Arkadaşlar selam, Teknodrone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Aziz Değirmen. Bugün sizlerle Polygold RGB klavyeyi inceleyeceğiz. Hemen şurada bir açılışına geçelim. İçinden bir adet kullanım kılavuzu, mouse ve klavye çıkıyor. Onun dışında bir şey yok. Hemen şöyle koyduktan sonra kılıflarımı açayım. Komple LED tabanlı bir klavyem var. <clears throat> Aynı şekilde bir mouse'um. RGB bir mouse'umuz var. Evet arkadaşlar, klavye mouse'umuzun renkleri çok güzel. Hemen şöyle size göstereyim. Özellikle oyuncu arkadaşlar için. Ben bunu oyun oynamak dışında genelde grafik çalışırken falan da kullanıyorum. Hassasiyeti mouse'umun çok iyi. Ve RGB hoşuma gidiyor. Renkli renkli yanmaları. Kendi klavyemin ışıkları sadece beyaz olduğu için böyle RGB falan görünce düşüyoruz. Hemen şöyle göstereyim.